Diyelim ki bir oyun oynayacağız ve herkes sırası geldiğinde altı yüzlü bu zarı bir gelene kadar atacak. Bir gelmesi için kaç defa zar atılacağını, evet bunu merak ettiğimizi düşünelim. Bunun için rassal bir değişken belirleyelim ve bunu x olarak adlandıralım. X 1 gelene kadar atmamız gereken zar sayısı olacak. Şimdi x'in 1'e eşit olma olasılığını bulmaya çalışalım. Hatta videoyu durdurun ve biraz düşünün. X'in 1'e eşit olması demek, birinci zarın 1 gelmesi demektir, öyle değil mi? Ve bu da 1 bölü 6'ya eşittir. Peki, x'in 2'ye eşit olma olasılığı nedir? Bu, birinci zarın birden farklı olması demektir ki bunun olasılığı 5 bölü 6'dır. İkinci zarda 1 gelmeli. Bunun da olasılığının 1 bölü 6 olduğunu biliyoruz. Bu şekilde devam edebiliriz. X'in 3'e eşit olmasının olasılığı nedir? Hadi videoyu durdurun ve bunu benden önce kendi kendinize bulmaya çalışın. Evet, bu durumda ilk iki zarın 1 gelmemesi gerekiyor, öyle değil mi? Birinci zarın birden farklı olmasının olasılığı 5 bölü 6'dır. İkinci zarın da aynı şekilde 5 bölü 6 çarpı 5 bölü 6 yazıyorum. İsterseniz 5 bölü 6'nın karesi de yazabilirsiniz. Üçüncü zar ise 1 gelmeli. Bunun olasılığı da 1 bölü 6'ydı. Çarpı 1 bölü 6. Bu olasılıklar arasındaki benzerliği görüyorsunuz değil mi? Hatta bunun ne tip bir rassal değişken olduğunu da anlamış olabilirsiniz. Bu bir geometrik rassal değişkendir. Neden mi? Bakın, her bir deneme ya da zar atışı başarı ya da başarısızlık ile sonuçlanıyor. Başka bir deyişle her zar atışında ya 1 gelecek ya da gelmeyecek. Her atışta 1 gelmesinin olasılığı aynı ve bunlar bağımsız zar atışları ve belirli bir deneme ya da zar atışı sayısı yok. Zarın 1 gelmesi için zarı kaç defa atacağımızı bilmiyoruz ve tüm bunlar geometrik bir rassal değişken ile karşı karşıya olduğumuz anlamına geliyor. Peki bu geometrik rassal değişkenin ortalaması nedir? Geometrik rassal değişkenin beklenen değerinden bahsettiğimiz bir videoda bunu görmüştük. Geometrik rassal değişkenin ortalaması aslında son derece açıktır. Demek istediğim, her bir denemedeki başarı olasılığı 1 bölü 6 olan geometrik rassal bir değişkenin ortalaması. Evet, bu ne olabilir dersiniz. Başarı için ortalama 6 zar atışı gerekiyor diye düşünüyorsanız, bence doğru düşünüyorsunuz. Geometrik rassal değişkenin ortalaması 1 bölü başarı olasılığı olarak hesaplanır. Bu durumda x'in ortalaması 1 bölü başarı olasılığı 1 bölü 6 olduğundan 6'ya eşit olur. Bunu 1 gelene kadar ortalama 6 zar atmak gerekir olarak da yorumlayabilirsiniz. Peki, geometrik rassal değişkenin dağılımı hakkında ne söyleyebilirsiniz? Bunun ispatını henüz yapmadım, belki bir gün yaparım. Geometrik rassal değişkenin standart sapması, ortalaması çarpı karekök içinde 1 eksi p'ye Eşittir karekök içinde 1 eksi p bölü p. Evet. Bu örnekteki geometrik rassal değişkenin standart sapmasını hesaplayalım şimdi. Standart sapma eşittir karekök içinde 1 eksi 1 bölü 6 bölü 1 bölü 6'ya eşit olur. Buradan karekök içinde 5 bölü 6 gelir, bölü 1 bölü 6 eşittir 6 çarpı karekök içinde 5 bölü 6. Bunun yaklaşık değerini de hesaplayalım. 5 bölü 6 buna eşit. Karekökünü alıp 6 ile çarpalım ve sonuç yaklaşık olarak 5,5'miş. Geometrik rassal değişkenlerle ilgili ilginç bir nokta. Buradaki en düşük değer 1 belki ama 2, 3 de olabilir. Hatta 1 gelene kadar belki de 1000 kere zar atmamız gerekebilir. 1 milyon bile olabilir. Evet, olasılığı her ne kadar çok düşük de olsa 1 gelmesi için 1 milyon kere zar atmanız gerekebilir. Ve geometrik rassal değişkenin dağılımı ile ilgili size bir de şunu söylemek istiyorum. Genellikle buna benzeyen bir dağılıma sahiptir. Ortalaması buradadır, kuyruğu oldukça uzundur ve bu klasik bir sağa çarpık dağılımdır. Geometrik rassal değişkenlerin dağılımları sağa çarpıktır çünkü sayı doğrusu üzerinde sağa doğru upuzun bir kuyrukları vardır. Son olarak size bir şey daha sorayım. 6 yüzlü bir zar yerine 12 yüzlü bir zarımız olsaydı ne olurdu? Evet, geometrik rassal değişkenin ortalaması ve standart sapması bu durumda ne olurdu dersiniz? Hadi bunu da biraz düşünün. Evet, ortalama 1 bölü 1 bölü 12 olacak. Neden? Çünkü her bir zar atışında 1 gelmesinin olasılığı 12'de 1'e eşit. Şu an aynı oyunu oynuyoruz ama bu defa 6 yüzlü bir zar yerine 12 yüzlü bir zarımız var. 1 bölü 1 bölü 12'nin sonucu 12'dir. Evet, bunu ilk bir için ortalama olarak 12 zar atışı gerekir olarak yorumlayabiliriz. Standart sapma ise bununla karekök içinde 1 eksi 1 bölü 12'nin çarpımına eşit olacak. Kafamızı karıştırmaması için şöyle yazayım. Karekök içinde 1 eksi 1 bölü 12 bölü 1 bölü 12. 12 çarpı karekök içinde 11 bölü 12'ye eşit. Hemen 11 bölü 12'nin sonucu bu. Karekökünü de alalım. Bir de 12 ile çarpalım. Evet, standart sapma yaklaşık olarak 11,5. 12 yüzlü bir zar içinde buna çok benzeyen bir dağılım elde ederiz. Geometrik rassal değişkenin ortalaması burada bir yerde olur. Standart sapma ortalamanın iki yanında bu şekilde uzanır. Her iki durumda da neredeyse ortalamaya eşittir. Evet, standart sapma iki durumda da ortalamadan biraz küçüktür ve ortalamanın sağında geometrik rassal değişkenin alabileceği sonsuz sayıda değer bulunduğu için yine geometrik rassal değişkenlerin klasik sağa çarpık dağılımını elde ederiz.